Merhabalar. Ee, bu soru cevaplarla ilgili güzel bir küçük canlı yayın yapalım istedim. Hastalarımın arasında yaklaşık on beş yirmi dakikalık bir vaktim var. Ee, biraz önce paylaştığım story'den um, pardon, biraz önce paylaştığım story'de gönderilen mesajlara, e, sorulara öncelikle cevap vereceğim. Sonrasında da e, gelen sorularınıza e, arada yanıtlamak isterim. Katılan herkese şimdiden hoş geldiniz diyorum. Ee, dediğim gibi dün çok güzel bir yayın yaptık Doktor İbrahim Bey'le, İbrahim Yalçın'la. Çok çok keyifli bir yayındı. Çok güzel geçti. Ama soru cevaplara yeterince vakit ayıramamışız gibi hissettim. Bir de işte sadece H P V ile ilgili değil başka konularla ilgili sorular geldiğinde görünce ee, dedim ki biz niye bir soru cevap <laughs> daha yapmıyoruz? Ee, şimdi hazır hastalarım arasında e, vakit bulmuşken e, sorularınızı yanıtlamak istiyorum. Şimdi ben kabaca birkaç tane soru toparladım. Müsaade ederseniz ben önce onlardan biraz bahsedeyim. Ondan sonra sormak istediğiniz sorular olursa burada tekrar alırım. Şimdi bana gelen sorulardan bir e, önceki şöyle bir başlıkta toplayayım. E, soruların çok büyük bir kısmında şöyle bir e, dönüş var. Korunma yöntemleriyle ilgili sorular çok geliyor. E, biliyorsunuz ben bu konuyla ilgili daha önce e, hem ayrıntılı paylaşımlarda bulunduğum ayrıntılı videolarım var. Hem doğum korunma yöntemleri, işte haplar, e, iğneler, implant, e, spirallerle ilgili paylaşımım var. Aynı zamanda korunma yöntemleriyle ilgili çok ayrıntılı e, yine böyle bir canlı yayın kaydım var. Instagram T V kısmında onları bulabilirsiniz. Onlara bir göz atmanızı rica edeceğim. Yine spirallerle ilgili hormonlu spiral, bakırlı spiral, boncuklu spiral hangisini kullanalım, kim ne zaman kullanabilir, e, gebelikten korunma oranları nelerdir? Bunlarla ilgili de yine çok ayrıntılı hem paylaşımım hem videom var. Onu da incelemenizi rica ediyorum. Ee, özellikle gebelik için doğum sonrası korunmayla ilgili de yine ayrıntılı bir postum var. Önceki yayınlarda ana sayfadan onlara ulaşabilirsiniz. Onlara bakmanızı rica edeceğim. Şimdi onun haricinde gelen sorunlardan e, çok sık da duyuyorum. Bunu doğum sonrası ne zaman adet olmalıyız? Şimdi bunun kesin bir zamanı yok. Önce o konuda bir anlaşalım. Biz zannediyoruz ki doğum sonrası üçüncü ayda, beşinci ayda, altıncı ayda adet olmak zorundayız. Olmuyorsak yumurtalıklara bir sıkıntı oldu. Çünkü işte komşular konuşuyor, arkadaşlar konuşuyor, kuzenler konuşuyor. Benim şu zaman oldu, bu zaman oldu. Sende neden olmadı, geç kaldı. Ee, böyle bir şey yok. Ee, her kadının kendi bedeninin ritmi, biyolojik ritmi kendisine özgüdür, özeldir. Özellikle emzirmeye devam ediyorsanız adet görmeniz, emzirme süresi devam ettiği müddetçe adet görmeyebilirsiniz. Yani atıyorum siz on sekiz ay emzirdiniz, on sekiz ay boyunca adet görmeyebilirsiniz. Bu normal oldu mu? Bu konuda endişe etmemeniz önemli. Ama ben genellikle diyorum ki on iki ay yani bir yıl boyunca adet görülmedikten sonra kişilerin kontrol amacıyla bir kadın doğum hekimine görünmelerinde fayda var. Bir yıl geçti, siz hala adet olmadınız. O zaman sadece kontrol amaçlı bir hekiminize başvurun. Sonrasında adet olmamaya devam ediyorsanız emzirirken yine problem değil, merak etmeyin.
E, ikinci yine çok gelen sorulardan biri, ben gebelik döneminde çok kilo aldım ya da kilolu gebe kaldım, şu an e, kiloluyum, benim vajinal doğumla ilgili bir e, engel oluşturur mu bu? Bu soruya dışarıdan sizi muayene etmeden kesin bir yorum yapabilmek çok mümkün değil ama elbette ki vajinal doğumun olup olmayacağını biz yola ve yolcuya göre karar veriyoruz. Yol sizin bedeniniz, işte rahim, vajina, işte kemik çatımız ve vajinanın çıkışındaki vulva dediğimiz bölge. Bebeğin geçeceği yer. Yolcumuz da bebiş. Şimdi eğer bebiş çok iri olursa e, bu yolda bir sıkıntı yaşayabiliriz. Ya da yolla ilgili bazı anatomik bozukluklar ya da işte e, darlıklar demek istemiyorum da anatomik farklılıklar varsa yine bebeğin çıkışıyla ilgili, vajinal doğumla ilgili engeller oluşturabilir. Bu ancak doğuma yakın zamanda bebeğin boyutu, bebe, hatta mümkünse doğum başladıktan sonra bebeğin kendisinin de değerlendirildiği bir bütün olarak muayenede anlaşılabilir. Çünkü birinden birinde sıkıntı varsa vajinal doğumu engelleyecektir. Elbette ki vajina çevresinde aşırı bir yağlanma, aşırı bir yağ birikimi oluyorsa, bebişin çıkışı esnasında bebişe engel olacak bir yapıdaysa vajinal doğumu engelleyebilir. O yüzden fazla kilo engel olabilir mi? Buna muayeneye bakarak hekiminiz karar verir ve engel olma ihtimali olabilir. Bir diğer soru, bunu da çok sevdiğim tatlı hastalarımdan bir tanesi. İnşallah yayını dinliyordur. Önce vajinismusu yendik, sonra kendisine gebelik oluştu. Şimdi de diyor ki vajinal doğum için ben doğum için hastaneye ne zaman gideyim? İnşallah sizden de e, bu benzer rahatsızlığı olan hastalarımız varsa ondan da böyle güzel haberler alırız. E, vajina doğum için e, su gelişinden ne kadar sonra hastaneye başvurmalıyız? Benim suyum geldi, hemen koşa koşa hastaneye gitmeli miyim? Şimdi burada yine birazcık hekiminizle iletişiminiz önemli. Hekiminizin size yakın zamanda yaptığı muayene önemli. Ama genellikle eğer ağrınız yoksa, sancı, kasılma, kontraksiyon, o dalgaları hissetmiyorsanız, su gelişi kendiliğinden olduysa, özellikle ilk doğumunuzda, daha önce doğumunuz yoksa ilk gebeliklerde su gelişinden sonra rahim ağzının açılması hemen öyle yarım saat, bir saat içerisinde genellikle olmuyor. Biraz zamanınız oluyor. O yüzden eğer herhangi bir ağrı hissetmiyorsanız, herhangi bir kasılma hissetmiyorsanız, bebek hareketleri yeterli ve iyiyse, e, anormal bir kanamanız yoksa, sadece su gelişi olduysa biraz evde kendiniz istirahat edip bir duş alıp rahatlayıp hazırlanıp <laughs> hastaneye gidecek kadar vaktiniz var. Ama yine de e, su gelişi önemli bir bulgudur. Hani e, ben olsam evde durarak riske atmak istemem. E, çünkü su gelişi olduktan sonra bebeğin içinde yüzdüğü su kesesi patlamış oluyor. Haliyle bebeğin içinde olduğu kesenin içinde bebeğin beslenmesini sağlayan kordon da var ve bu kordonun rahim ağzından dışarı e, fıtıklaşması, sarkması, kordon sarkması dediğimiz durum için risk altına girmiş oluyoruz. Bu öngörülebilir bir durum olmadığı için benim önerim hani eğer çok önemli bir endikasyonunuz yoksa, yani buna engel bir durumunuz yoksa su gelişi olduktan sonra olabilen en kısa zamanda hastaneye başvurmanız. Ama yine vurguluyorum, özellikle ilk doğumsa bu ve ağrı, işte sancı, kasılma, kontraksiyon dalgaları hissetmiyorsanız doğum hemen bir yarım saat, bir saat içerisinde olacak anlamına gelmiyor. Sadece olası bir acil durum için gözetim altında olmanız, hastanede hekiminize, işte ebenize yakın bir yerde olmanız daha kıymetli, daha önemli.
O yüzden bizim için gerekli. Ee, bir diğer soru, ben vajinal doğum yaptım. Vajinal doğum esnasında bebeğin çıkışı için e, gerekli oldu. Epizyotomi açıldı. Yani vajen girişine küçük bir kesi yapıldı ve kesi daha sonra dikildi. Ama bu dikim işleminden sonra aradan zaman geçti. Ben hala o bölgede rahatsızlık, hassasiyet, batma, yanma gibi bir his hissediyorum. Bunun tedavisi için genital estetiğin bir faydası var mıdır? Evet, vardır. Bu gerçekten güzel bir soru. Eğer böyle bir durum yaşıyorsanız ki çok sık karşılaşıyoruz. Çünkü doğum esnasında yapılan bu epizyotominin dikişi yaparken o bölgede anormal bir kanama varsa annenin bir an önce bebeğe ulaşması ve bebeğin bir an önce emzirmesinin sağlanması için ya da e, kanamanın kontrol altına alınabilmesi için hızlı işlem yapılması gerekebiliyor. Bu hızlı işlem esnasında dokularda fıtıklaşmalar olabiliyor. Bu fıtıklaşmalar e, daha sonraki dönemlerde ilişki sırasında hassasiyete neden olabiliyor ve genital estetik bunun için var. Estetik demeyelim de düzeltme cerrahisi diyelim. Tabii ki böyle bir rahatsızlık yaşıyorsanız vajina içerisindeki bu dokuların giderilmesi için genital estetik başlıklı düzeltme cerrahilerinden fayda görebilirsiniz. O yüzden eğer böyle bir rahatsızlığınız varsa yine deneyimli bir hekime başvurmanızı tavsiye ederim. Şimdi gelen bir başka sorumuz, e, gebelikte spor ne zaman yapabiliriz? Ben biliyorsunuz spor benim e, gebelik dönemi, şu an öyle görünmesem de <laughs> spor benim için özellikle e, önemli. Hele ki gebelik döneminde. Çünkü gebelik süresince yapılan spor sayesinde annelerde gebelik tansiyonu, gebelik şekeri, gebelik zehirlenmesi görülme ihtimali azalıyor. Bebeğin daha iyi kilo alması, daha suyunun yeterli olması, bebekte gelişme geriliğin olmaması ihtimali artıyor. Mesela bana yine sorular geliyor. İşte bilmem kaç hafta gebeyim, bebeğim ufak, ne yapmalıyım? Bebeğim kilo almıyor, ne yapmalıyım? Bebeğimin suyu azmış, ne yapmalıyım? İşte bunun temelleri ta gebeliğin başından itibaren yapılan iyi beslenme ve egzersize dayanıyor aslında. Eğer bebeğimizde gelişme geriliği olmasını istemiyorsak, bebeğimizin normal kilo almasını istiyorsak, bebeğimizin suyunun yeterli olmasına destek olmak istiyorsak anne olarak ne yapabiliriz? Tabii ki bizim elimizde olmayan, kontrol edemediğimiz otoimmün hastalıklardan tutun da bebekten kaynaklanan başka rahatsızlıklara kadar birçok durumdan bunlar etkilenebiliyor ama anne olarak neyi değiştirebilirsiniz? İşte egzersiz yaparak buna katkınız çok büyük. Benim önerim gebelerime bebeğin kalp atımları görüldükten sonra, spora ne zaman başlamalıyız sorusuna cevap olarak bunu söylüyorum. Bebeğin kalp atımları görüldükten sonraki bu olunca, çünkü bebeğin kayıp riski yüzde beşin altına iniyor. Ee, bebeğin kayıp riski ihtimali azalınca mümkün olan en kısa zamanda spora başlamak. Sporda ne yapacağız gebelik döneminde? Hani daha önce hiç yapmıyorduk, birden okçuluğa başlayalım mı? Birden işte halter kaldıralım mı? Ağır spor zaten önermiyoruz. İşte yaralanma, düşme, sakatlanma ihtimali olan spor zaten önermiyoruz. Daha da önemlisi, mümkünse gebelikten önce yaptığınız bir spor varsa ona devam etmenizi tercih ediyoruz. Yürüyüş olabilir, yüzme olabilir, pilates olabilir, yoga olabilir, egzersiz, aerobik egzersizler olabilir, e, hafif tempolu koşu olabilir. Bunların hepsi gebelik süresince uygulanabilir egzersizlerimiz. İdeali haftada en az üç dört gün, en az otuz kırk dakika, nabzınızın ortalama yüz yirmi yüz kırk derece hızında olduğu bir egzersiz yapmanız. Hafif tempolu yürüyüş, işte hafif düşük tempoda koşu gibi sporlar buna dahil. Bu neyi sağlıyor? Bebeğin eşinin rahim duvarına daha geniş bir alanda daha kuvvetlice tutunmasını, kan basıncının daha regüle olmasını, bebeğe giden kan akımının çok daha kontrollü olmasını, haliyle bebeğin iyi beslenmesini, haliyle iyi kilo almasını, haliyle gelişimin iyi olmasını, suyunun yeterli olmasını sağlıyor. Çok önemli. Gebelikte egzersizi destekliyoruz. Mümkünse bebek kalp atımları görüldükten sonra hekiminiz engel görmediği müddetçe de otuzlu haftalara kadar devam edebilirsiniz. Yani otuz, otuz iki, otuz dörde kadar devam edebilirsiniz. Hele kendinizi rahat hissediyorsanız, ama o dönemden sonra tabii ki fiziki olarak zorlanıldığı için çok da yapılamıyor. Evde ufak o pilates topun üzerinde egzersizler bile kıymetli. Unutmayalım lütfen. Egzersiz.